Ronaldo kariyer çarkı yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi kalıyor mu gidiyor mu? Al Nassr'da kalıyor mu gidiyor mu? Ve yes be, gitti. Gitti mi? Hayır, kaldı ya. Ya gitti, yes be. Hangi li-
Ömür Akkor danışmanlığında sınır
Hangi lige gidiyor? Premier Lig'e gidiyor. Bakalım kim çıkıyor? Hangi takım çıkıyor? Manchester United. Es eski iki bin yirmi birdeki takımına gidiyor. Ratingi ve altı artıyor. Manchester United'da altı arttı. Ve altı artmıştı değil mi? bir. Durun arkadaşlar. bir lira bak. iki üç üç dört beş ve altı. doksan beş oluyor. Buradan ve bu oluyor. Ama bu FIFA şey oldu. FIFA şey olduğundan bu FIFA karakter şeyini kazanamadığı için bu oluyor. Ronaldo şimdi gidiyor mu kalıyor mu? Oho, Ronaldo kaç kez takımını satıyor ya? Gitti gene. Kaç kez sattı?
Ömür Akkor danışmanlığında sınırlı sayı.
Ama Messi senden daha iyi. O sırada Ronaldo. O zaman burada ne işin var? Git Messi'yi izle. Herkes oh my god ne diyor? Diyor herkes.
Ha oğlum sen niye? Aa, gene Arsenal'a git. Arsenal diyor. Gene Premier Lig. Bu adam Premier Lig'den çekilmiyor. Manchester United. Manchester City her her takımı Manchester City. Manchester Manchester'la başlamak zorunda değil mi? İki kez de Manchester City ile başladı lan takımın. doksan beş sene. Güzel. Adam on bir o iki eksiliyor. doksan üç oluyor adam. doksan üç iyi. Manchester City'de doksan üçsün. Ronaldo'nun kariyerine tüküreyim. Ben Manchester City aldığınızda bu iş böyle çözülür. Şunu alayım. Ee, şimdi kariyeri nasıl olacak bakayım. Kariyerini seçiyorum. Oğlum senin yerine Weghorst aldılar ya. Weghorst da topçu mu ya? Weghorst da çok kötü tabii. Kalıyor. Ee, senin yerine Weghorst'u almak da bir şey mi? Onun ıı? Yani Rashford varken kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Lan ne çıktı, ben onu görmedim lan. Ay anne, van van van. Aha on arttı. on arttı. Oh my god. Bir artmış la. Bir mi arttı la? Oğlum ben gene niye duvara baktım? Kedimi çaldılar. Kedimi. Ne çıktı la? on artıyor. Ve on arttı. on arttı. Bu sefer gördüm ama. Diğer ikisini görmedim ama bu sefer gördüm. on arttığını gördüm. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve on. yüz üç oldu lan o da.
Adam değil, zırna adam. O yüzden seni Totti yapmam lazım. Totti. yüz üç Totti Ronaldo. Manchester City'deki şeyini de düzeltmem lazım. Seni bu yapmam lazım. Neden bu yapıyorum ben de bilmiyorum. Şöyle yapıyoruz. Evet ve Ronaldo böyle oldu artık. Böyle bir Ronaldo görülmemiştir yani. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi. Bak git Süper Lig'e git, oradan Fenerbahçe'ye git. Lan dur, biz Fenerbahçe'ye... Fenerbahçe nerede la? Harbiden. Seçenek o da Fenerbahçe. O ne, o neydi ki? O, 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 o neydi ki? Ronaldo işte. İşte bu Kartal Beşiktaş. Ronaldo isteyen Beşiktaş. Oğlum Pepe ile arkadaşsın. Pepe Beşiktaş'a gitti diye sen de mi gideceksin lan? No. Aha, bunu çevirek. Bunu çeviriyoruz. Oha gitti. Gitti. Oh my god. Gitti. Gitti. Yasin'le bıçakla Ronaldo Manchester City'den gitti.
Nereye gitti?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Hadi git. Gitmiş sayak. Çünkü onu ben göremedim. Hangi lige gidiyor ki? Gene mi Premier Lig ya?
Hangi takıma gidiyor acaba?
Bilmiyorum ki. Manchester City ya da Manchester United çıkarsa
Chelsea'ye gider bence.
Arsenal'a da gidebilir.
<coughs> Arsenal mi?
Manchester City. Ama onda olduğu için saymıyoruz.
Manchester United değil mi?
Manchester City.
Şu diğer Manchester ne?
He, Manchester United bu. Aa, aa kolumu sırtma. Aha, video çekiyorum zaten. Arsenal'a gitti.
He.
Zaten yüz üç adım. Arsenal'da ne yapacaksın? onuncu dakikada bırakacağım iki dakika sonra. Bir artacağım. <laughs> Bir artacağım. Evet, bir artıyorum arkadaşlar. Gitti. Gitti. Arsenal'da. Tabii Arsenal'da mızıkçılık yaparsan Arsenal seni ister.
Tabi seni Arsenal isterse böyle yüz iki olur, ay yüz bir olursun. Aa yüz bir harca harca bitmez. Lan. Konuşma lan, konuşma. Böyle bir şey yok. Ronaldo on artarsa yüz on bir olacak. İ, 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 I. Lan dur lan, biraz daha yapak bari. Bu sonuncu olduğu için git, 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 git. Arsenal'dan git, Arsenal'dan dan. Eğer Premier Lig çıkarsa direkt Chelsea. Çünkü bütün ta Oh my god. Ne diyor? Ne diyor? La Liga diyormuş lan adam. Ben La Liga'ya gideceğim. Sevilla mı? Evet, Sevilla çıkacak. Çok belli. Arda Güler, Weghorst. Mesela onlar yaptığımızda hep Sevilla çıkmıştı. Oh my god, ne diyor? Ronaldo iki bin on yedi iki, iki bin on yedideki takımına gidiyor. Oh my god. Böyle bir şey olamaz. Yuh artık. onuncu dakika olmuş ya. Zaten şunu bitirem ki. Bak duvara bakıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi. On arttı la. Oh my god, ne diyor? On arttı. yüz on bir oldu lan adam. Oo. Ve yüz on bir. yüz on bir. Lan. Hemen şöyle. yüz on bir. Real Madrid. Lan. Ve hadi bay bay.